Kartal Oyna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy oynuyoruz. Evet, ben bayağı bir oynamıştım bu oyunu. Ben Spiridonlardayız. Çok çok önceden bayağı bitirmiştim ben bu oyunu. Ama yine oynayayım dedim. Güzel oyundu falan dedim. Ve yine buradayım. Pek açıklayıcı olmadı aslında. Şimdi Spiridonlarla savaşacağız. Gerçekten çok güçlüler. Bunu yenmek için ne kadar uğraştığımı hatırlayamıyorum. Şu çubuk yirmiye geldiğinde ben okçuya gitmeye başlayacağım. Gerisi full okçu olacak. Okçular çünkü gerçekten çok işe yarıyor. Ama rakibin adamları bayağı güçlü. Yenebilir miyiz bilmiyorum. Şuna baksanıza, ordusunun yarısı madenci, o kadar zor eğitiliyor ki Spiridonlar. Ama ben ilk denemede başaracağımı düşünüyorum. Ama düşünüyorum yani, başaramazsam kötü olacak başaramazsam ya. Çünkü bir daha aynı ordu yapmak kolay değil. Ne yaptılar ya onlar? Evet, şu kadar madenci. Hepsi aynı anda altın varsa iki tane okçu yapabiliyoruz. Muhteşem. Şu an hızlıca gelişiyoruz. Rakip de hızlı gelişiyor ama rakibin bizden teknolojik üstünlüğü var. Bir de bu kadar hızlı nasıl Spiridon yapıyor acaba?
Bunu yenersem bu oyundaki turnuvalara katılacağım. Yenemezsem tekrar deneyeceğim. Ve üzerime yürüyorlar. Gerçekten de çok zor. Bunlar neden bu kadar hızlı ölüyor diyorsanız arkada okçu sıkmasa bunlar benim işimi bitirir. Ama hiç adamımız ölmemiş ya. Evet, hiç adamımız ölmeden bir, iki, üç, dört, beş, altı kayboldu leşleri. O kadar Spiridon'u yere serdik. Hmm. Bu orduyla sizce yenebilir miyiz karşı tarafı? Archer klanı bana az önce vermeliydin. Az önce bundan da fazla okçu yaptım. Evet, az önce de oynadım ben bu oyunu. Bir deneyeyim bakalım paslanmış mıyım diye. Hazırsan saldıracağım. üç, iki, bir, atak. Evet, ezdik. Bu yer düşman takla çevirdi. Gerçekten şimdi hapı yuttuk. Yo, yutmamışız aslında. O kadar da değilmiş yani. Okçular da arkadan sinsi sinsi heykele vuruyorlar. Evet, şu an rakip hiç adam yapamaz ve oyun biter. Victory. Aa, Spiridon geldi. Ve reklam da geldi. Reklamla Spiridon geldi.
Evet, artık max bir spor adamımız var. Şimdi hazır verelim. Aa dur, ben bunu yenersem turnuvalara katılacaktım. Misyonlara haftalık şeyler. Ha, onu denemiştim. Pek fena fena değildi yani. Şöyle. Sparta. Arkadaşlar ben bununla bütün şeyleri açmıştım. Neydi neydi neydi? Armaları. Arma diyelim biz ona. Spiridon gerçekten maçta benim çok işime yarıyor. O yüzden onu direkt maxladım. Direkt şuradan madenci yaptım. Bayağı. Ki Makgil'e itebilelim. İki verişle Makgil'e itiliyor. Evet. Hesaplamalarım bu şekilde çalışıyor. Evet, eğitilmiyormuş. Şimdi eğitilir ama. Hmm, o da benim gibi aynı şekilde yapmış. Spor adamları. Spiridon demiyorum yani arkadaşlar. Karıştırmayın şu adamla. Oyunun başından Makgil yapmak arkadaşlar sizin için bir win almak gibi bir şeydir yani. Makgil geliyor. Evet geldi. Niye bunlar bu kadar yavaş maden kazıyor ya? Makgil'in yanına dört tane Spiridon koyarız. Arkalarına beş tane okçu. En öne de bir dev koyarız. Kılıçı da koyarız belki. Evet, adam eğit. Şu küçük cücelerden eğit Makgil. İki tanecik. Yükselttikçe herhalde daha fazla eğitiyordu ya. Keşke onu da yükseltseydim. Teknoloji olarak gerçekten şu an çok üstün. Aa, çok da Spiridon'u var adamın.
Keşke benim de öyle olsa. Evet, sanırım bu videoda turnuvayı bitiremeyeceğiz. Ne yazık ki. Belki yarın yarın yeni bir turnuva başlayacak, onu bitiririz. Şu orduyla bir saldırırız az sonra. Şimdi en öne devi koyacağız. En zahmetli iş. bin beş yüz altın değerinde gördüğünüz gibi. Dev seni eğitmek niye bu kadar zor ya? Makgil'den bile az vuruyorsun ama canın çok. Bir de adamları sersemletiyorsun. Aa, koyamadım. Hadi. Hadi arkadaşlarım, hızlı çalışalım. Evet. Benden de hızlı çalışan madenci arkadaş. Dev gelince hemen geri dönecekler. Bahse girerim. Şuraya dört tane kılıçlı koyarız. bir, iki, üç, dört. Dev geldi, hala durmuyorlar. Yürek yemişler arkadaşlar herhalde. Kahvaltıda neyse yüreği de mis, yürek yesek. Yürek yemişler. Hemen sen gel sen. Seninle işim olmaz benim maden. Öldürecek beni de. Haşrox Fire ne? Neydi acaba ya? Ok yağmuru. Evet, en gıcık olduğum şey. Hemen öldürüyor. Ama bin yüz olmuş. bin iki yüzde hemen Makgil geliyor. Makgil. Ah, yanlış tarafa attım ya.
Allah Allah, bu turnuva niye bu kadar zor ya? Evet. beş dakika önce. Oyunu çılgına alıyoruz arkadaşlar. Evet. Çılgına almayın oyunu arkadaşlar. Sakın ha turnuvada oyunu çılgına almayın. Yoksa sonunuz böyle geliyor. Neyse, bunun, bu oyunun sonucu belli. Biz direkt çıkalım. Güle güle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın. Yorumlara hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. Güle güle ve bay bay.